Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu çiçeğin yapımını göstereceğim. Pembe, mor iplerim var. Çimini daha önceden yaptım. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. İstediğiniz çimin üstüne yapabilirsiniz. Ben bu çimi çok kullanıyorum. Şu aralıklarla hani gösterme amaçlı yapıyorum. İstediğiniz aralıklarla da yapabilirsiniz. Şöyle tersten başlıyorum. İpimi aldım. Şöyle bir, iki, üç, dört. iki ip alıyorum. Yuvaya giriyorum. İkişer ikişer çıkarıyorum. Şöyle hepsini toptan böyle kapatıyorum. üç zincir çekiyorum. iki ip aldım. Aynı yuvaya girdim. İkişer ikişer çıkarıyorum. Üçüncü de hepsini beraber çıkaracağım. iki, iki, üçüncü de hepsini böyle çıkarıyorum, kapatıyorum. Bir zincir daha çekiyorum. Şu yuvaya giriyorum. Şöyle hanımlar. Şimdi üç zincir çekiyorum. Şu yuvaya on tane trabzan yapacağım. Bir ip aldım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. dokuz, on. Şunu yakayım hanımlar. dört zincir çekiyorum. üç, dört. Dönüyoruz. Telsiz olarak bir ara veriyorum. Bir trabzan arada bırakıyorum. İkinciyi batıyorum. bir, iki, üç zincir. Köşede dört zincir çekiyorum. Şu aralarda üçer zincir çekiyorum. üç, Üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Şöyle hanımlar. üç zincir çekiyorum, dönüyorum. beş tane kutucuğumuz oldu. Bir ip aldım. Bir trabzan yaptım. Önce tekli, sonra ikişer ikişer çıkarıyorum. üç tane trabzan oldu. iki zincir çektim. Aynı yuvaya battım. Kapattım. Yandaki yuvaya geçiyorum. Kapattım. iki zincir çekiyoruz. iki trabzanımız oldu. iki zincir.
Yana geçiyorum.
iki zincir.
Yana geçiyoruz.
Bir trabzan yaptık. bir, iki, iki. Bir ip alıyorum. Önce bir, sonra iki, iki, üç seferde çıkarıyorum. iki zincirle şöyle şu şekilde kapatıyorum hanımlar. Şöyle şöyle bir çiçeğimiz oluştu. Şimdi şu morla başlayacağım. Şu köşeden başlıyorum hanımlar. Şuradan. Zincirin tepesinde. İpimi şöyle tutuyorum. üç zincir çekiyorum. Şuradaki trabzanın tepesine batıyorum. üç zincir. Trabzanların üç tane trabzanımız vardı. Onların tepesini üç tane pıtırcık yapıyorum.
Şunu ben bir, bir yakayım ya. Üçüncü trabzanın tepesine battım. İki zincir çektim. Şuradaki yuvaya giriyorum. Şöyle hanımlar. İki zincir. Köşeden batıyorum. Üç zincir çekiyorum. Trabzanların tepesine batıyorum. üç, iki zincir. Şuradaki telsiz yuvaların tepesine batıyorum. üç zincirle devam ediyorum. üç, iki zincir çektim. Şu yuvanın tepesine batıyorum. iki zincir çektik. iki, üç. Trabzanların tepesine batıyorum. iki zincir çektim. Şöyle modelimi döndürüyorum hanım. üç çekeyim şu köşesi. üç çektim şu aşağı doğru ineceğim. Modelimi şöyle döndürdüm. Şöyle. Şu aradan geçiriyorum. dört zincir. dört. Şu kutucukların arasından giriyorum şöyle.
İp almadan çıkarıyorum şu şekilde. bir, iki, üç, dört. Aynı şekilde yana geçiyorum. Şöyle hanımlar. İp almadan geçirdim. üç, dört. iki, üç, dört zincir çekiyoruz. üç, dört. iki, üç. Şu başlangıç yerine geldim. Kapatıyoruz. Şöyle. Şöyle hanımlar, yapılışını göstereyim, bitişini. Şunu da düzeltelim. Umarım beğenirsiniz. Ben zevkle ördüm. Şöyle hanımlar göstereyim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.